Dostlarım selamlar. Şu anda ekranda gördüğünüz üç tane bıçağı çekilişle sizlere veriyorum. Toplam değeri yüz bin liraya yakın. Eğer sizler de bu üç tane bıçak çekilişine katılmak istiyorsanız bu videonun açıklama kısmına çekilişin linkini bırakıyorum. Linke tıkladıktan sonra tek yapmanız gereken tam olarak buraya tıklamak. Add Funds with promo koda tıklıyorsunuz. F B B kodumu kullanarak otuz dolar yatırdığınızda bu çekilişime katılabiliyorsunuz. Ayrıca bakiye yatırırken de yüzde on bonus kazandırıyor F B B kodum sizlere. Buradan C S envanterinizle, buradan kredi kartıyla, buradan da kriptoyla kolay bir şekilde bakiye yatırıp çekilişime katılmayı unutmayın. Hemen gelelim güzel bir kasa savaşıyla videomuza başlayalım. Arkadaşlar bu bakiyeyi elde edebilmem için envanterimdeki itemleri sattım. Etkinlik kasalarından çok fazla açmadan şöyle bakın, direkt ikişer tane koyuyorum. üç tane, hatta beş tane beş tane beyler. Bakın direkt iki bin iki yüz dolarlık kasa savaşını başlatıyorum. Bakalım buradan katlayabilecek miyiz? Bu arada arkadaşlar yabancı botlar geliyorsa böyle karşınıza yapmanız gereken tek şey sitenin dilini Türkçe'ye çevirmek dostlar. Şöyle ben save diyeyim. F beş atacağız ama yapacak bir şey yok. En baştan kasa savaşımızı izleyelim. Şu anda sitede online olan arkadaşlar eğer benim kasa savaşımı izliyorlarsa benden önce sonucu görecek ama sürpriz olsun bize. Biz öyle yapmayalım. Hadi bakalım. İlk kasadan fena değil. kırk dolarlık kasadan yüz elli dolarlık yüz altmış dolarlık bıçak çıkardık. Frank kasası seksen dolar. Buradan ne alacağız bakalım? yüz on yediye yirmi sekiz. Hiç fena değil. Evet, son Frank kasamızdan sonra önümüzdeki beş kasa yüz otuz dolarlık kasa. Bakalım buradan güzel şeyler çıkartabilecek miyiz? Bu beş kasa kötü geçse bile beyler, Double Agent kasası olan iki yüz altmış dolarlık kasa bizim için inanılmaz önemli. Oradan çünkü çok pahalı bıçaklar, itemler çıkabiliyor. Şimdi aramızda fark yok. elli dolarlık bir fark çok önemsiz. Aynı bıçakları çıkarıp duruyoruz yüz otuz dolarlık kasadan. Hadi lan. Hadi oğlum. Hadi son iki tane kriz kasası. Bunlardan batalım ama ne olursun Double Agent kasasından katlayalım. Ben bu kasa savaşını kazanmak istiyorum. Çünkü envanterimdeki itemleri sattım beyler. Pandora Box eldiven falan vardı. Umarım yenebiliriz abi. Evet işte o kasalar başladı şu anda. Gayet iyi itemler çıkardığımı düşünüyorum. Aramızdaki fark da bayağı bir açıldı. Ama tek bir itemle geçebiliyorlar. O yüzden çok da sevinmemek lazım erkenden. Son üç kasamız kaldı. Verdiğimiz parayı da çıkardık. Ama karşıya ya dokuz yüz dolarlık vulkan çıktı. İnanamıyorum ya. Son iki kasa. Hadi lan. Abi hala öndeler. Son kasaya kaldık. Aramızda üç yüz dolarlık bir fark var. Lütfen kazanalım lan. Abi kaybettik. İnanamıyorum. Son iki kasadan kaybettiğimiz paraya bakın. Resmen bin üç yüz bin dört yüz dolar kar edecektik. Ama kasa savaşını kaybettiğimiz için bayağı bir kötü oldu bizim için. Hemen gelelim abi. Etkinlik kasalarını direkt siktir ediyorum beyler. Direkt açmayacağım. Bak beş tane Anders, beş tane Strange, beş tane de Thunder koyacağım. Evet, bu kasa savaşını gördüğünüz gibi dört bin beş yüz dolar ama ben buna yarı, yarı fiyatıyla katılacağım. Yani çıkan itemlerin yüzde elli beşini alacağım. Eğer kasa savaşını kazanırsam tabii ki de. Şöyle görüyorsunuz eski botlarımız geldi. Eternal Fire oyuncularının botlarını da görebiliyorsunuz artık. Sitenin dilini Türkçe yaparsanız eğer. Evet, devam edelim abi.
yüz yirmi dörde üç yüz yetmiş üç. Bu Anders kasası hiç önemli değil. Strange ve Thunderer kasaları inanılmaz önemli çünkü en pahalı itemler o kasalarda oluyor. Bir diğer Anders kasasından da ulan bak biz hiç, hiç katlayamadık. Adamlar bir, iki, üç kere katlamış mesela. Baya saçma bir mevzu. Aramızda da dört yüz dolarlık bir fark olmuş. Bu farkı umarım Thunder kasasından kapatabiliriz. Evet, fark şu anda yedi yüz otuz dolar. Hadi lan Strange'im. Hadi oğlum. Başlayalım şuradan bir. üç bin dolar ticket mı? İşte bu kadar. İşte bu kadar abi. Yemin ediyorum bak item beklediğim için üç bin dolar olduğunu bile görmedim beyler. Çöp zannettim. üç bin dolar ticket çıktı. Gayet iyi. Süpersin. Akibara geldi bir tane de. Hem de yedi yüz dolarlık bir de dokuz yüz dolarlık eldiven geldi. Şu anda aramızdaki fark iki bin dolar. Çok iyi gidiyoruz ama erkenden sevinmeyelim. Çünkü Thunderer kasası inanılmaz önemli bir kasa. Harbiden çok pahalı itemler çıkabilir beyler. Evet, şimdi o kasaya geçtik. Eğer bu kasa savaşını kazanırsak harbi diyorum iki x bile yapabiliriz beyler. Cidden çok güzel itemler çıktı şu ana kadar. Hadi bakalım. Son dört kasa kaldı. Bakalım yenebilecek miyiz? Karşıya iki bıçak birden geldi. Fark hala iki bin dolar. Hadi oğlum Thunderer. Hadi lan Salih. Of, bu kadar faktörünün mi bu? üç bin iki yüz dolar M dokuz Bayonet Lore. Bu kasa savaşı bitmiştir abi. Bu kasa savaşı net olarak bitmiştir. Bakın ben yüzde elli beş payla katılmama rağmen Borrow modda ne kadar para kazandığımızı hep birlikte görelim şimdi. Bakın beyler, iki bin dört yüz altmış dokuz dolar vermiştim. beş bin sekiz yüz dolar kazandım. İnanılmaz bir kar. üç bin iki yüz dolar falan kar ettik. İki katından bile fazla. Gerçekten mükemmel bir kasa savaşıydı. Hatta sattığımız Pandora'yı mı verdi bize bakıyorum. Aa, onu vermemiş ama olsun. Bu eldiven de pahalı gördüğünüz gibi. Son bin dört yüz kırk dolarlık bakiyemiz var. Bununla da gideceğim abi. Normal modda hemen ne açacağım? Tabii ki de lore kasası açacağım. Yani lore kasasını aslında çok beğenmiyorum son zamanlarda ama yapacak bir şey yok beyler. Hatta şöyle bakiyemin yettiği kadar katılmak istiyorum. bin dört yüz kırk bir dolarım var. Dediğim gibi dostlar, eğer sizler de katlamak istiyorsanız Keydrop'ta F B B kodumu kullanmayı unutmayın. Sizlere yüzde on bonus veriyor. Daha fazla bakiye elde ediyorsunuz. Bu kasa savaşını Underdog modda üç kişilik başlatmak istiyorum. Bakalım kazanabilecek miyiz? Kasa savaşını kazanmam için yapmam gereken tek şey en düşük itemleri benim çekmem lazım. Hadi bakalım. Çok güzel. Calyx'e Poseidon çıktı bin dolarlık. Xantares'e de güzel bir bıçak geldi. Diğer iki kasadan da katlarsanız çok tatlı olur beyler. Ne olursun Xantares bak. Xantares ve Calyx bu sitenin en şanslı botları. Hadi lan Xantares, pahalı bir item çek şuradan. Eyvah eyvah. Son kasaya bak kaldı beyler. Xantares kazanacak gibi duruyor şu an. Lütfen kazanmasın. Ben mi kazandım lan? İşte bu kadar. Bunu da kazandık lan. Harbiden bunu da kazandık. bin dört yüz dolar verdim. iki bin yedi yüz dolar da buradan katladım. Envanterimi satıp bir buçuk katına katlamış oldum. Dediğim gibi sizler de F B B kodumu Keydrop'ta kullanmayı unutmayın. Çekiliş linki de açıklama kısmında var.